Tamam, galiba şu an geri geldim. Ama yine gecikiyor bu arada, onu söyleyeyim ilk öncelikle. Yine gecikiyor yani. Rafet gelecek bir tek. Şuradan Rafet'i sesleneyim. Yine gecikiyor. O yüzden cevap verdiğinde birazcık geç alacağım. Yani hep geç alacağım. Onun haberini ilkten vereyim. Çünkü çok geç geliyor. League of, of Legends. Oğlum LOL varmış lan bende. Dur. Azıcık Roblox'a girelim. Ondan sonra belki girerim. Ya da gireceğim de neyse. Ben de bir dakika bir V R şey yapacağım. Ee, şarja takacağım bir dakika. Varsa tabii şarja. Bu arada Rafet, e, yayın çok geç geliyor yine. E, bu arada sen yazdığında çok geç cevap vereceğim. O yüzden şey yapma, tamam mı? Böyle azıcık bekle, öyle şey yap, cevap ver.
Nerede? Bulamadın. Oturma odasına bak.
Anne. Anne.
Evet.
Şey ben şey yapacağım da.
Ananı av. Geldim abi. Bu arada ben iki dakika bu arada ben bu arada bu şey iki dakika Goodbye D P'yi kapatacağım çünkü kötü. Goodbye D P I. I I A E I I I I I A A. Evet başlıyoruz. Hazırsanız. Hazırsanız başlıyoruz. Ama ilk öncelikle bir dakika. Bunlar yüzde yüz en alttadır ya. Do, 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 re, mi, fa, sol, la, si, good, by, T, P, I, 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 I. Görevi sonlandır. Aha. Giriyorum arkadaşlar. Skinim yok he. <laughs> Niye böyle oldum? Son, çünkü bak çok heyecanlıyım, sebebini söyleyeyim. Heyecanlı değilim de yani. İzlenen oyuncunun
Karşılaşma bulundu.
niye yazdıklarını göster, açık atacağız. İzleyen kişi yorum yap. Hadi. Kanka sen izliyorsun tek. <laughs> Bir tek sen izliyorsun. <laughs> Ne an aldım. Çekilmezsen çarpılırsın. Buna çok alışık değilim ama. Ben bunu bir dakika. Şöyle bilgisayarı daha çok kendime çekeceğim. Tamam, ondan sonra şunu şöyle kendime çekeceğim. Tamam, bilgisayarımı böyle daha fazla çekeceğim. Tamam, şu an bilgisayar dibimde. Tamam mı? Şunu da şuraya atayım. Azıcık şunu şöyle sola kaydırayım. Heh. Şu an mükemmel var ya, tam oyuncu tipindeyim ama işte keşke görebilseniz. Kameram olsa da gösterebilsem.
Do, do, re, mi, fe, so, l, C, man. İti geri çekildim. <laughs> Utandım mı? <laughs> İletiyi niye geri çektin? Do, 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 do. Yes, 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 yes. Hep böyle oynayacağım yalnız.
Hadi hadi hadi.
Nerede abisi? Bak şimdi iyi izle vuruşu, iyi izle.
Ben kaçar.
Hop iyi izle. Allah belanı.
Ben kaçar.
Aa!
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Mükemmel değil mi? <laughs>
Spike yerleştirildi.
Ya kanka ben bir daha Şerif oynarsam var ya Allah belamı versin. Ben bir daha Şerif oynarsam bu oyunu silmezsin orospu çocuğu.
Kanka tamam oynama, boş yapma ya.
Anasını sikeceğim böyle Şerif'ini ya. Sen ne diyorsun lan?
Abi şimdi ban yiyeceğiz.
Oyna lan oyunu, ne boş yapıyor yarram kafası.
Sikerim ağzını.
Ya of of of. No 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 no. El not, el not, tamam. Şimdi yiyeceğiz banı göreceğiz. Yayın banı yiyeceğiz şimdi ama.
Hadi hadi hadi.
Şemsiye sokuyor. Ne diyorsun oğlum la?
Hızlı hızlı.
Oo! Ananın şimdi bir şey diyeceğim olmayacak ya. Kim izliyorsa şu an nokta koysun. Ya da direkt nokta yazsın kim izliyorsa.
Spike yerleştirildi.
Şu an kalite bok gibi ama. Kim izliyorsa şu an sadece nokta koysun.
Düşman yerde. Ayakta kalan son oyuncu.
Bence ne yapmalıyız biliyor musun? Kazanmalıyız. Taktik bu.
Abo! Çok iyi taktik verdi yalnız ha, söyleyeyim. Gel bir sonraki el kasap gibi. Ne diyorsun oğlum la? Oğlum bak ben bunlardan şüphelenmeye başladım la.
Hızlı hızlı.
Uf. Bak görüyor musun bak baba skill baba skill.
Ben kaçar. Şok ver.
Dum. Mesela orada adam olsaydı mesela anasının devam.
İndi. Ultim hazır.
Tam yayına geldim bir kullanıcı dedi bak. Tam yayına geldim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oyun cross'u, kill aldıran cross yok mu? Alo. A a a a alo.
Değiştirmeden önce son tur.
Oğlum niye kimse yazmıyor ya? Çok canım sıkıldı şu an. Sadece üç tane ileti çekildi ve iki tane geldim ve okey yazısıyla bakışmak beni mutsuz ediyor. Yazın bir şeyler. Ananı avradı.
Hadi ama başarabiliriz.
Oğlum kilime bak, bu ne? Ne oluyor lan? Of! Gördün mü E S'yi?
Dikkat. Hızlı hızlı. Kestirmeden. Hadi hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Ne? Ya! Adamın Odin'i var, Odin'i.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Rüzgar güçlü. Hızlı hızlı.
Bu ne? Bu, bu ne? Bu ne? Bu ne?
Hadi hadi hadi.
Of, gördün mü işte bak. Ağzından ses efekti çıkartıyorum, yanlış anlamayın. Oğlum bu ne?
Ağlamak yok. Buradan da çeviririz.
Ee, evet yani ağlamayın oynayın hadi.
Hadi hadi hadi. Yoru yer.
Of. Gördün mü?
Hızlı hızlı. Dolduruyorum.
Kırıyorum abisi. Ne oluyor? Of.
Bu.
Gördün mü?
Hızlı hızlı.
<laughs> Orospu. <laughs> Bir şey anlamadım. Orospu oyunu oynuyorsunuz. Eee. Bize de bir şeyler var yani. Ben gittim, bay. Bay bay. Lavina kız. Lavina kim abi?
Ben kaçar. Az kaldı. Spike yerinde. Buraya bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı. Kestirmeden. Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum. Ben kaçar. Hızlı hızlı.
Dum yam.
Şoke olacaklar. Hadi hadi hadi.
Of.
Çekilin yoldan. Yakala. Dikkat. Acıdı mı? B'de düşman görüldü. Dolduruyorum. Hızlı hızlı. Spike. Görüş kısıtlanıyor. Spike bende. Spike kuruldu. Gizlice bakmak yok.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar. Yürüyün. Hadi hadi hadi.
Ne oluyor? Boom.
Buş iş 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 iş. Ben kapatıyorum ya. Böyle canlı yayın mı olur ya? Bye.
Sıradaki gelsin.
Bye.